Şimdi Mehmet. Ayaklarını oynatabiliyor musun?
Hayır.
Hiç oynatamıyorsun değil mi?
Evet. Ayaklarının hangisini oynatabiliyorsun?
Hiçbirini.
Hiçbirini oynatamıyorsun.
Aa, anladım. Demek ki Mehmet'in ayağının altına top sıkışmış. Anladım.
Kanka çocuğun bu sol tarafı.
Şimdi. Fener...
Mehmet.
Şimdi hangi ayakların acıyor bana göster bakayım.
İyi misin şu an Mehmet?
Biraz su içirelim mi Mehmet? Ağzını çalkalasın.
Yok su yok.
Tamam dur.
Ambulansa binsin.
Ambulans geldi mi?
Evet ambulans geldi.
Geldi mi?
Sağlıkçıya verelim.
Mehmet.
Çak bakalım Mehmet. Çak.
Çak bakayım.
İyisin değil mi?
Ambulanstaki ambulanstaki ablaların
Aferin sana yakışıklı. Battaniye ver, battaniye ver.
Ver battaniyeyi Mehmet üşümesin.
O evet. Üşüdün mü? Üşüdün mü Mehmet?
Ne yakışıklı baksana.
Tamam. Bir şey yok. O taşlar geldi ya eline.
sen kaç yaşındasın Mehmet?
Taşlardan oldu o.
Mehmet sen kaç yaşındasın?
Battaniyeni sarıl abicim.
Sarıl battaniyeni üşüme.
Gel sars. Gel. Gel ben seni bir kaldırayım bakayım Mehmet.
Şunu tutsana. Şunu tut, şunu tut, şunu tut. Mehmet bekle, bekle biz seni kaldırıyoruz abi.
Şu demire dikkat et arkadaşlar.
Sırtında.
Elini, elini tut da buraya. Hadi bakalım Mehmet. Aferin sana.
Evet.
Hadi bakayım. Gel.
Yavaş kafasına dikkat et.
Aferin Mehmet. Gel.
Saçları da ne güzel.
Gel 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 gel.
Kafasına Mehmetciğimin.
Yavaş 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 dikkat et. Aferin Mehmet'im bak.
Gel bak abim bekliyor orada gel.
Nereye?
Bak buradan gel. Buradan gel. Kafaya dikkat.
Şuradan mı? Dikkat et kafaya alın.
Ah.
Aslan be Mehmet.
Mehmet'i.
Koçum benim be. Aslanım benim be.
Mehmet.
Limonata aldık sana.
Mehmet. Aslanım benim.
Sen buradan tutun götür.
Devam et. İpten tutun hacı.
Ekip orada.
Abi Mehmet'in yakını var mı burada?
Sessiz olmasını söylüyor.
Tamam.
Dinleme yapılacak.